İstanbul Barosu'nun ilk kadın başkanı Filiz Saraç.
Yurttaşlarımızın ve meslektaşlarımızın alın terine göz diken, meslektaşlarımızın saygınlığını zedeleyenleri uyarıyoruz. İstanbul Barosu sizinle sonuna kadar mücadelede kararlıdır. Kamuda avukatlık hizmetleri sınıfında hizmet veren kamu avukatlarımıza anayasamızda tarif edildiği şekilde yaptıkları işe uygun adaletli bir ücret verilmesi gerektiği açıktır. İstanbul Barosu üyesi Avukat Can Atalay'ın seçilmiş bir milletvekili olarak yasama faaliyetlerine derhal katılmasının önündeki engellerin kaldırılması, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile koruma altında olan seçme ve seçilme hakkının gereğidir. SMA hastası her çocuk için fırsat eşitliği sağlanarak kolay bir şekilde tedaviye erişmelerini sağlamak devletin yükümlülüğüdür.
Bu sene 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü 6 Şubat 2023 tarihinde ülkemizde yaşanan depremin yarattığı üzüntüyle karşılıyoruz.
Sabahlar, şu anda sabah 5. Meslektaşlarımızın bizlere emanet ettiği meblağlarla yapmış olduğumuz, toplamış olduğumuz yardımları az önce yola çıkardık. Biz 6 Şubat günü derhal olağanüstü bir toplantı yaparak İstanbul Barosu bünyesinde Afet Hukuku ve Koordinasyon Merkezi'ni kurduk ve buna bağlı bir takım masalar oluşturduk. Bina çökmelerinde bir kere tek sorumludan ziyade sorumlular zinciri oluyor. Sorumlular zinciri dediğiniz zaman afetin ilk iki günü biz hiçbir müdahale hissetmedik. Kolay değil, kocaman bir alana yayılmış ama biz 24 seneden beri afete hazırlanıyoruz güya.
İstanbul Barosu 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimlerinde okullarda hukuki destek verecek üyelerinden gönüllü listesi oluşturmuş, eğitim vermiş, kitapçık hazırlamış ve üyesi gönüllü avukatları okullarda hukuki destek için görevlendirmiştir.
Şimdi Akbelen ormanlarında yaşanan olay bütün herkesin de malum olduğu üzere, yani halkın tüm itirazlarına ve her türlü yasal başvuruya rağmen 78 hektarlık bir alana maden arama izni verilmesi ve bu izin verilirken de aslında kamu yararının, üstün olan kamu yararının göz ardı edilmiş olması.
Avukat Servet Bakırtaş geçen yıl Temmuz ayında sadece mesleğini yaptığı için bürosunda saldırıya maruz kaldı ve katledildi.